Merhabalar değerli izleyenler. Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün patlıcan ile öğle yemeği için hazırladığım nefis bir tarifi paylaşacağım sizlerle. 400 gram patlıcan kullandım. Patlıcanları alacalı şekilde soyup hazırlıyorum. Patlıcanı soydum, sıra geldi doğramaya. Birkaç parçaya ayırıp sonra uzun şeritler halinde ve küçük küpler halinde doğrayacağım. Patlıcanı doğramadan önce yıkadım. Sonra alacalı şekilde soydum ve doğruyorum. Patlıcanı tuzlu suda bekletmeyeceğim. Tekrar yıkamayacağım. Bunu videonun bu bölümünde belirtmek isterim. Çok küçük olacak şekilde doğruyorum. Patlıcanla hazırlanabilecek en lezzetli tariflerden birisi olduğunu düşünüyorum. Eminim ki sizlerden de tam not alacak bu tarif pişirip yediğinizde. Doğramış olduğum patlıcanı kaseye alıyorum. Üzerine yarım yemek kaşığı toz şeker ekledim. Toz şeker ekledikten sonra kesinlikle yıkamıyorum ve su içerisinde bekletmiyorum. Toz şeker de 5 dakika kadar bekleyecek. Tavaya zeytinyağını aldım. Toz şekerde beklettiğim patlıcanı ekledim. Toz şekerde bekletme sebebim, acısı varsa toz şeker gideriyor, kararmasını önlüyor ve yağ çekmesini önlüyor toz şeker. Denediğinizde göreceksiniz, çok da lezzetli bir tat veriyor patlıcana. Lezzetine lezzet de katıyor diyebiliriz. Denediğinizde göreceksiniz haklı olduğumu. Zaten deneyenler bilirler. Patlıcan kızarıyor. Kızarırken içerisine bol sarımsak ekliyorum. Doğramış olduğum sarımsakları tavaya aldım. Kızartmaya devam ediyorum. Bir çay kaşığı da kaya tuzu. Genellikle yemeklere kaya tuzu ekliyorum. Güzel bir lezzet verdiğini düşünüyorum normal tuza göre. Patlıcan kızarırken içerisine baharatlarını ilave edeceğim. Bir tatlı kaşığı kadar pul biber, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı kekik, bir çay kaşığı kimyon ve karabiber ekledim. Bu aşamada baharatlarını iyice karıştırıp sonra ocaktan alacağım tarifi. Patlıcan bir de böyle denenmeli dediğim bir lezzet.
Görüyorsunuz görüntüsünü. Patlıcanı ocaktan alıyorum ve ekmek arası hazırlayacağım. Çok nefis oluyor. Denediğinizde göreceksiniz. Bana da hak vereceksiniz. Öğle yemeği için yarım ekmek arası çocuklarla beraber hazırladığımız, severek tükettiğimiz bir lezzet. Patlıcanı hazırladığım yağ ekmeği bastırıyorum. Normal bir tantuni ya da kokoreç ya da küçük küçük et parçaları doğrayıp et kavurma hazırladığınızı düşünün. Ben bunu patlıcanla hazırladım. Çok da lezzetli oldu. Et yemeyenler, et sevmeyenler için de bir alternatif olduğunu düşünüyorum. Zaten pahalı. Yiyen de bu saatten sonra fiyatından sebep yemiyor. Patlıcanı bol miktarda ekmeğin arasına dolduruyorum. İçerisine ayrıyetten dilediğiniz yeşilli domatesi, mayonezi, ketçabı ekleyebilirsiniz. Ben biraz domates, biraz soğan ve maydanoz ekledim. İçerisine eklediğim maydanoz, domates ve soğanla lezzetine bir kat daha lezzet kattım. Tekrar pişirmiş olduğum patlıcanı aldım. İzlerken bile tadı aklıma geliyor ve ağzım sulanıyor. Hazırlamış olduğum tarifin son hali. Hepinizin pratik bir şekilde hazırlayabileceği bir lezzeti daha dilimin döndüğü kadar sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umuyorum ki sizlere sıkmadan anlatıp iyi bir video hazırlamışımdır. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Başka lezzetlerde tekrar görüşmek üzere.